Herkese merhabalar, Amsterdam'dan Money yirmi yirmiye aktarmaya devam ediyoruz. Papara standındayız. Yine tıpkı geçen sene olduğu gibi kocaman bir stand var ana salonda. Papara'nın C E O'su Emre yanımızda. Oldukça fazla konuşmamız gereken şey var. Bir, Avrupa nasıl gitti? Pakistan satın alımı var. Az önce bir partnerlik duyurdunuz. Burada Money yirmi yirmi Breaking News olarak yayınlandı. Avrupa'dan başlayalım.
Avrupa'da geçen sene bildiğin gibi duyurduğumuz bir satın alma vardı, Rebellion, İspanya'da. Orada artık ofisimiz oturdu ve işler rayında gidiyor. İstediğimiz kadar hızlı gitmedi açıkçası. Launch etmemiz biraz daha zaman alacak ama oraya yatırım yapmaya devam ediyoruz. İspanya'da hatta bir satın alma daha duyurabiliriz. Bak bunu daha, bunu daha önce kimseye söylememiştim. Bunu sana özel söylemiş olalım.
Teşekkür ederiz.
Evet, İspanya'da bir büyük satın alma daha duyurma ihtimalimiz var. Onun dışında Avrupa'da başka bir pazarda daha bir şirket bakıyoruz. Avrupa'da mutlaka Papara güçlü bir şekilde var olacak. Tabii şu anda benim bütün odağım Pakistan'da. Pakistan'da SadaPay oldukça büyük bir şirket satın aldı.
Tabii canım. Ya zaten herkesin dünyada bildiği MENA'yı, o bölgeyi sallayan iyi anlamda bir şirket.
Evet.
E çok da büyük bir haber. Türkiye adına da sizin adınıza da.
Doğru. Yani son yatırım turunda yüz milyon doların üzerinde bir değerlemeden yatırım almış bir şirket.
Siz ne kadar satın almıştınız abi?
Biz öyle bir açıklama yapmadık. <laughs> Güzel. İyi denedin ama. Ee, onu açıklamadık biz. Ama biz iyi bir anlaşma yaptığımızı düşünüyoruz. Yaklaşık üç yüz çalışanı var. Teker teker hepsiyle ilgilenmek gerekecek. Bir holding şirketi var Dubai'de, bir operational şirket var Pakistan'da. Hızlı hızlı işlerin içine girdik ve kısa zamanda Papara'nın teknoloji gücünü oraya aktarmaya odaklanıyoruz. Tabii aynı zamanda iş bilgisini ve kültürünü. Çok iyi olacak yani Pakistan iki yüz kırk milyonluk bir nüfus. Şöyle düşünüyorum, Türkiye'den çıkmış bir şirket birkaç yıl içinde aylık seksen milyon aktif kullanıcısı olabilir. Türkiye nüfusu kadar her ay bizi birileri kullanıyor dünyanın bir yerlerinde. Düşünsene ne kadar güzel bir şey.
Ya muhteşem bir hikaye gerçekten. E şimdiki duyurduğunuz Breaking News partnerliğe gelirsek.
DriveWealth, Amerika tabanlı bazlı bir şirket, Amerika merkezli bir şirket. Bizim gibi platformlara Amerikan borsalarına erişim altyapısı sağlıyorlar. Ve fractional hisselerin alınıp satılabilmesini sağlıyorlar. Yani bir dolarla bile Amerikan borsalarına yatırım yapılabilmesini sağlıyorlar. Amerika'daki Robinhood modelini hayata geçirmenizi sağlıyor diyebilirim. Bu konuda dünyadaki en iyi şirketlerden birisi DriveWealth, hatta muhtemelen en büyüğü. Bizi ilk zamandan beri çok önemsiyorlar ve Türkiye'deki ilk iş ortakları biziz. O yüzden burada onlar Papara ile yaptıkları işbirliğini böyle bir breaking news olarak duyurmak istediler sağ olsunlar. Çok da ilgi gördü. Yakın zamanda bu işbirliğiyle birlikte yirmi milyon Papara kullanıcısına Amerika borsalarında hisse alıp satma imkanı sağlayacağız ve her zaman ne diyoruz biz, mümkün olan en iyi kullanıcı deneyimiyle kullanıcılarımızın yapmasını sağlayacağız.
Muhteşem. Bu hakikaten Swipeline Summit'te duyurmuştunuz. Üçüncü çeyrekte bir yatırım ürünü, bir hizmeti geleceğini. Oldukça konuşuluyor içeride. Biz de sabırsızlıkla bekliyoruz. Dop dolu bir şeyden konuşuyoruz. Yani birkaç dakika içinde bir sürü haberden bahsettin. Valla seninle sohbet etmek, Papara'yı dinlemek her zaman büyük keyif. Şimdilik dakikamız bu kadar, vaktimiz bu kadar ama elinize kolunuza sağlık abi. Bütün ekibe her zaman aynısını söylüyorum. Ne zamanki güzel bir haber var, her zaman kapımız açık biliyorsun. Teşekkür ederim anlattığın için bize.
Çok sağ olun geldiğin için. Harika. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. <laughs>
Görüşürüz.